Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Murat Ferman bizimle birlikte. Murat Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar İclal Hanım, teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun efendim.
AK Parti'de yeni bir dönem başladı.
Evet.
Dün 3. Olağanüstü Kongresini gerçekleştirdi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 998 gün sonra tekrar partisinin, aşkın dediği partisinin başına geçti. Tabii AK Parti de demokrasi, değişim, reform sloganıyla bundan sonraki yoluna devam edecek. Dilerseniz 2023'e kadar hangi alanlarda ekonomide özellikle reformların hayata geçirilmesi bekleniyor? Bu konuya başlayalım.
Evet, bir kere hayırlı uğurlu olsun diyelim. Biliyorsunuz referandumdan sonra Türkiye Cumhurbaşkanlığı yolunda önemli bir sistem değişimi gerçekleştirdi. Bu yeni model çerçevesinde partili Cumhurbaşkanı'nın da adeta olması bir gereklilik haline geldi. Çünkü netice itibariyle Cumhurbaşkanı artık icranın başı olarak özellikle sosyoekonomik politikaları yürütürken siyasi yapılanmanın en rafine ve kabul edilir mekanizmasını temsil eden siyasi parti aparatına, aracına, mekanizmasına da hakim olmalı. Netice itibariyle bundan ayrı, bundan koparılmış bir yapı mevcut referandumda kabul edilen modelin sürdürülebilirliğini engeller. O bakımdan böyle bir ufkun tamamlanması gibi düşünebiliriz. Tabii 1000 günde olmadan tekrar vuslat sona erdi.
Evet.
Özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi destekçileri ve üyeleri bu konudan çok memnun oldular. Duygulu anlar yaşandı ve birçok konuda tabii Sayın Cumhurbaşkanı tespitlerini paylaştı. Bu heyecanlı anlar, bu özellikle anlar içinde dahi Sayın Cumhurbaşkanı özellikle 2023 ekonomik hedeflerine vurgu yapmaktan geri durmadılar.
Evet.
Özellikle 2023 yılındaki milli gelir hedefimiz, orta gelir tuzağının bizim açımızdan bir aşılamayan bir bariyer olarak asla kabul edilemediği gerçeği ve buraya giden yolda güzel bir söz var, irade varsa yolda bulunur. Bu iradenin ortaya konması yoluyla bu unsurun zaman içinde gerçekleşeceği anlaşılıyor. Nitekim dün yapılan yeni merkez karar organı tespitleriyle ve bugünkü açıklamalarla piyasanın da beklentisi anlaşılıyor ki hükümette de değişiklik olacak ve gene Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönetiminde yer alan bir güvenilir kaynağın basınla paylaştığı bilgilere göre özellikle kabinede bir gençleştirme, bir gençleşme, bir kan değişimi, daha dinamik, daha çabuk sonuca gidecek bir yapılanma ortaya çıkacak.
Hı hı.
Öte taraftan siyasi mekanizma olan siyasi partinin de içinde yeniden bir canlanma, yenileşme olacağı görülüyor.
Hı hı.
Hakikaten böyle bir dinamizme ihtiyaç var. İktidar partisinin böyle bir dinamizme girmesi muhalefet partisi veya partilerini de bu konuda teşvik edecektir.
Evet.
Bu da demokratik prensiplerin, demokratik sürecin önemli bir prensibidir. Dolayısıyla Burada sadece bir partinin gelişiminden veya bir partideki yeni yapılanmadan bahsetmiyoruz. Aslında Türkiye'deki bütün demokratik yapılanmanın ve mekanizmanın yeniden harekete geçmesinden bahsediyoruz. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanı dün bir noktanın da altını çizdi. Biliyorsunuz 15 yıla yakın bir süredir aynı parti iktidarda.
Evet.
Dolayısıyla klasik siyasi söylemlerin ötesinde bir aşınma veya bir erozyon görmüyoruz. Fakat heyecanın yenilenmesi, özellikle iddialı hedeflerin
İşte demokrasi, değişim, reform sloganıyla yoluna devam edecek.
aynen öyle sloganıyla yola devam ediliyor.
Evet.
Ve dikkat ederseniz hem bu önemli tarih öncesinde işte bir tarafta Çin'de, öbür tarafta Amerika Birleşik Devletleri'nde, ondan önce Hindistan'da, Sayın Başbakanım, evet, Karadeniz Ekonomik İşbirliği ile, ondan evvel biliyorsunuz Sayın Başbakanımızın İngiltere ziyareti vesaire.
Bugün yine Türkiye ile Rusya arasındaki evet anlaşması
Bütün bunları düşündüğünüzde Türkiye artık Afro-Avrasya camiasında, coğrafyasında hakim olabilmek bakımından bütün cephelerde varlığını gösteriyor. Yani tek bakışla, tek opsiyonla ilerlemiyoruz. O bakımdan gene dün Sayın Cumhurbaşkanı Avrupa Birliği'nin önemli bir müttefik ve bir hedef olmaya devam ettiğini, ancak tek opsiyon olmadığını vurguladı.
olmadığını vurguladı. Evet.
Türkiye öyle bir noktaya gelmeli ki Avrupa Birliği başta olmak üzere bütün bu kuruluşlar, bütün bu mekanizmalar Türkiye'yi aralarında görebilmek için aslında onlar daha çok hevesli ve taviz vermeye hazır olmalılar.
Can atıyorlar.
Tabii bu Karadeniz Ekonomik İşbirliği ile ilgili birkaç söz söylemek isterim müsaade ederseniz. Haziran sonunda bizim dönem başkanlığımız sona eriyor.
Hı hı.
Anlaşılıyor ki bu dönem başkanlığını önemli bir tema seçerek ve bundan sonraki gelişmelerin temelini atacak önemli bir takım çalışmalarla Türkiye değerlendirmek istedi. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı aslında potansiyelini realize edememiş bir parça dormat dediğimiz uyur şekilde kalmış bir unsurdu.
Hı hı.
Bu işbirliği teşkilatının yeniden canlandırılması fikrinin ortaya çıktığını görüyoruz. Bilhassa biliyorsunuz bir banka var. Banka Selanik'te, Yunanistan'da. Fakat Yunanistan'ın içinde bulunduğu sıkıntılar vesaire de düşünüldüğünde aslında buna şaşırmamak gerekir.
Hı hı.
Şimdi Türkiye kendinden beklendiği şekilde inisiyatifi tekrar ele alıyor. Nitekim bunun tamamlayıcı bir ayağı biliyorsunuz bugün Rusya ile çok önemli anlaşmalar imzalandı.
Onu soracaktım hocam. Türkiye ile Rusya ilişkilerinde bundan sonra nasıl bir gelişme yaşanması bekleniyor?
Bir kere takvime bağlanmış unsurlar çok açık ve net. Vizelerden başlayalım. İlk önce hizmet pasaportu ve uçak personeli veya diğer görevlilerin hemen önümüzdeki aydan itibaren başlayan vize serbestisi kısa zaman içerisinde genel nüfusa yeniden intikal ettirilecek. Bunun dışında tabii enteresan bir şey, eğer domatese bakarsanız domateste gelişmeler istediğimiz hızda değil. Ama Ruslar da, Rus tarafı da biliyorsunuz pazarlıkta iyi bir taraf.
Hı hı.
Rusları hiçbir zaman <laughs> küçümsemeyin. Onlar da tabii bunu bir kaldıraç gibi kullanıyorlar. Birdenbire sanki domates bazında Ödün vermek istememiş gibi davranıyorlar ama beyaz ette, kırmızı ette, diğer bütün unsurlarda, işte salatalığında vesairesinde, şimdi teknik ayrıntılara girmeyelim.
Hı hı.
Önümüzdeki günlerle sayılı yakın bir gelecekte yeniden normale dönüşün olduğunu görüyoruz. Esasen biliyorsunuz Çin'de çok önemli bir zirve gerçekleşti. Çin, Türkiye, Rusya zirvesi.
Evet. Evet.
Buradaki anlayış da bunu ortaya koyuyor. Tabii bunun çevresini de gerçekleştirmek lazım. Nitekim dakikalar evvel Sayın Başbakanımız, yolu açık olsun, Gürcistan'a hareket etti.
Evet. Evet.
Ondan evvel de Ukrayna'yla yeniden ticaret anlaşmasında yeni boyutlar sağlandı. Ermenistan zaten bizim bir yerde hayat sahası verdiğimiz, tanıdığımız değerli bir komşumuzdur. Ermenistan'ın nefes borusunu hiçbir zaman kesmiyoruz. Çünkü Erivan mutlu ve mamur olduğu müddetçe bizimle ilişkilerinin de iyi olduğunu düşünüyoruz. Unutmayın, komşusu açken tok yatan bizden değildir. Türk atasözüdür.
Evet.
Dolayısıyla bu çerçeveler içerisinde de Ermenistan şu anda bir ekonomik partner değildir ama Gürcistan'ıyla, Ukrayna'sıyla, Belarus'uyla bütün bu coğrafyada Türkiye var olmaya devam ediyor. Karadeniz çok değişti İclal Hanım. Yani şu anda baktığınızda Karadeniz'de Rus donanması, Amerikan donanması, hatta Çin'in bile bazı menfaat sahalarıyla ilgili bayrak göstermeye çalıştığını görüyoruz.
Evet.
Karadeniz bir iç deniz olmaktan çıkıp yeni coğrafyada önemli bir kilit taşı haline geliyor. Türkiye de buradaki varlığını sürdürüyor. Unutmayın, biz Karadeniz'in en geniş kıyısı olan ülkelerinden birisiyiz. Belki de birincisiyiz.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'siz bir Karadeniz, Türkiye'siz bir dünya düşünmek mümkün değil.
Düşünmek mümkün değil. Evet.
Türkiye gene kilit taşı olmaya devam ediyor. Burada tabii en önemli unsurlardan biri ekonomik ilişkiler, sosyal ilişkilerin, ideolojik ilişkilerin ve diğer kurumsal ilişkilerin, demokratik ilişkilerin temelini oluşturur, mayasıdır. Çünkü insan istek ve ihtiyaçlarının karşılanması her şeyin özüdür. Ekonomi de bu olduğuna göre işbirliğine giden en kestirme ve en sürdürülebilir yol ekonomik ilişkilerdir. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanı da bugün saatler evvel Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ndeki hitabında bu konulara dikkat çekti ve sürdürülebilir, yani bugün için, yarın için manşete, tabelaya değil, önümüzdeki dönemde 5, 10, 15, 20 yıl, Sayın Cumhurbaşkanımız 20 yıllık perspektiften bahsetti, ortaya koydu.
İlişkiler, evet. Dikkat çekti. Evet.
Dikkat ederseniz artık Türkiye günden değil, andan değil, anı kurtarmaktan değil, önümüzdeki perspektiften hareket ediyor ki bugününü ona göre inşa edelim.
İleriye yönelik, evet. Hocam vaktimiz daraldı. Ben şu konuya geçmek istiyorum.
Buyurun.
Hükümet enflasyonu düşürecek tedbirler almaya devam ediyor. Bugün Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek'in bir açıklaması vardı. Gıda enflasyonu tek haneye indirecek tedbirler yakın zamanda alınacak dedi. Özellikle dış ticaret tedbirleri alınacak, aşırı fiyat hareketlerine izin verilmeyecek. Bu tedbirlerin hayata geçmesiyle birlikte enflasyonu tek haneye düşmesini bekleyebilir miyiz?
Bir kere her şeyden önce şunu vurgulamakta fayda var. Gıda fiyatları başta olmak üzere ve kur geçişkenliği, bu iki unsur Nispi kontrol altına alınmadıkça veya öngörülmedikçe enflasyonda aşağı yönlü iyileşmeler gerçekleşemez. Bu artık kamuoyu tarafından da kabul edilen, herkese mal olmuş bir unsurdur. Bu çok önemli. Aslında bunu küçümsememek lazım. Hani bıçak artık kemiğe dayanmış durumdadır bu açıdan. Dolayısıyla özellikle gıdada çok dikkatli tedbirler alınması yoluna gidilecek.
Evet.
Benim anladığım halk arasında hal kanunu veya market kanunu olarak adlandırılan unsurlarda da
Mesela tarlada domates 2 lirayken markette 8 lira olmayacak belki.
8 lira gibi. Buradaki rasyonalizasyonu biliyorsunuz, ekonomide katma değer sağlayanlar bunun marjını alırlar.
Evet.
Ama bu marjın hak ve nefaset ölçülerinin üstüne olmaması lazım.
Evet.
Aksi takdirde biraz evvel Sayın Cumhurbaşkanımızın altını çizdiği sürdürülebilir ticaret, sürdürülebilir refah ortaya konulmaz.
Sürdürülebilir büyüme aynı zamanda, evet.
Büyüme ortaya koyulmaz. Tabii burada büyük perakendecilik, bir parça yabancı sermayenin bu işte oluşu sıkıntı yaratıyor ama Türkiye'de rekabet kurumu gayet güçlüdür, denetimler güçlüdür.
Evet.
Bu iş çözülmüştür. Bu işin yani mekanizması biliniyor. Fakat önemli olan piyasayı tırnak içinde ürkütmeden, doğal akışı bozmadan tedbirler alabilmek ve bir yerde bunu asiste edebilmek.
Tedbirler alabilmek, evet.
Biliyorsunuz serbest rekabet bir hayaldir. Ama serbest rekabeti engelleyecek unsurların, sakatlayacak meselelerin ortadan kaldırılması lazım. Hükümet bunu yapacak. Yoksa kota koyarak, narh koyarak, yolda arabayı çevirerek vesaire bunların sürdürülebilir tedbirler olmadığı belli.
Evet.
Bence Sayın Şimşek'in bu açıklaması önemli. Çünkü Sayın Şimşek bu konularda az konuşur, öz konuşur ve piyasa sadece iç piyasa değil dış piyasada dikkate alır söylediklerini. Bence önemli bazı somut adımlar geliyor.
Peki Murat Hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katkı sağladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın seyirciler, Işık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Murat Ferman bizimle birlikteydi. Böylece biz piyasa raporunu burada nokta alıyoruz. Yarın 18.25'te yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.